Yaşamak Biliyorum kolay değil yaşamak Gönül verip türkü söylemek yar üstüne Yıldız ışığında dolaşıp geceleri Gündüzleri gün ışığında ısınmak Şöyle bir fırsat bulup yarın gün Yan gelebilmek Çamlıca tepesine Bin türlü mavi akar boğazdan her şeyi unutabilmek, maviler içinde Biliyorum kolay değil yaşamak ama işte bir ölünün hala yatağı sıcak Birinin saati işliyor kulunda Yaşamak kolay değil ya kardeşler Ölmek de değil kolay değil bu dünyadan ayrılmak Orhan Veli Kanık